Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün duyuru yapacağım. Yani kısa bir video olacak ama videoyu bugün atmaya çalışacağım yeniden. Yani bugün yeni bir video gelecek. Bu arada masaüstümü ilk defa görüyorsunuz. Şöyle bir ayarlayayım. Bandicam kullanıyorum arada bir, şöyle oyunlarım falan var. C S G O serverımız açıldı. E, fan server'dır. Fan server'ı gelen e, yani fan server'ı sevenler gelsin, beklerim. Her zaman kapımız açık. Serverda hızlı komutçular vesaire her şey bulunmakta. Size daha nasıl anlatayım yani, kısa bir video olacak. Zaten hani bir tanıtım yapacağım. Yani videosunu falan atmayacağım. Tanıtım videosu yani çok yani anlatmalı bir tanıtım videosu olacak. Göstermeli değil. Size server'a gelirsiniz. Size gösteririm çok, yani gösteririm derken yani çok iyi bir server. Habire jailbreak vardır hani. Vote oylaması falan. Zaten var da. Ben iyice karıştırdım. <laughs> Neyse, kafa başka bir yerlere gidiyor. A W P, Legolar falan her şey vardır. Normal bir fan sunucusu gibi. Bu da bir fan sunucusudur. Altta açıklamada I P'lerini, I P'sini, sunucu ismini, her şeyini, bilgilerini veririm. Tabi panel bilgileri dışında. Neyse, bugün görüşürüz. Bugün video gelecek dediğim gibi, yetiştiremezsem yarın iki tane video atacağım. Söz veriyorum. Görüşürüz. Bay bay.